Arkadaşlar, Netflix'te Netflix'in yapımı olan bir film, daha önce de fragmanlarını izlemiştim ve bekliyordum. Rebel Moon diye bir film. Eminim birçoğunuz görmüşsünüzdür. Film güzel arkadaşlar. Bazıları beğenmemişler filmi ama çok ünlü olmayan bir film için bence güzel yapmışlar. Görselleri de güzel, ses de güzel, ses kalitesi de güzel. Sesle ilgili şöyle bir eleştirim olacak. Baslar çok fazla arkadaşlar. Bana Dune'u hatırlattı. Dune diye bir film vardı biliyorsunuz. Dune mu, Dune mu artık nasıl okursanız. Onda da çok inanılmaz baslar vardı. O filmi çekerken biliyorsunuz filmi daha iyi hissetmek için çölde kumun altına bile mikrofonlar yerleştirmişler. Çok güzel bir ses kaydı var onda. Ama onda beni rahatsız eden ne olmuştu? Çok aşırı bas vardı. Baslar inanılmaz derin olmayabilir ki derin baslar da vardı. Bir arkadaşımız var, bizim bir Telegram grubumuz var. Oradaki arkadaşımız ölçtü. 30 Hz'lere kadar iniyor. Çok aşırı inmiyor ama 30 Hz'leri yüksek seste, yüksek dB'de veriyor. O yüzden etkiliyor yani Dune'deki baslar. Orada öyle bir eleştirim olmuştu. Eğer bası çok seviyorsanız evet çok seversiniz filmi ama bası çok sevmiyorsunuz, dengeli bir şey olmasını istiyorsanız baslar bana fazla gelmişti. Aynısını burada hissettim arkadaşlar. Bu filmde de baslar çok yoğun. Çok aşırı derin değil. Hatta Dune kadar da değil. Ama yine de derin, yine de iyi. Ve çok sık bas veriyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, adamların, karakterlerin adım atarken yürümelerine bile bas vermişler. Evet, çok güzel hissettiriyor. Bazen içine alıyor sizi. Ama bazen de şunu hissettim. Surroundlar, baslar yüzünden kayboluyor arkadaşlar. Çok güzel surroundlardan sesler geliyor. Çok güzel efektler vermişler. Surroundları kullanmışlar ama buna rağmen bazen baslar o kadar yoğun oluyor ki surroundlardaki sesleri alamıyorsunuz. Hani bazı sahnelerde üst üste binmiş bunlar ve o bence bir eksiydi. Ama genel olarak özellikle de bas seviyorsanız bu filmi kesinlikle iyi bir subwoofer'la, iyi bir sistemde izleyin. Çünkü film sistemsiz izlenecek bir film değil. Hissedemezsiniz. Çok şey kaçırırsınız. Güzel yapmışlar. O baştaki eleştirimi dediğim gibi ayrı kategoride alırsanız, baslı da çok seviyorsanız filmden çok hoşlanacaksınız. Filmi mutlaka ses sistemiyle izleyin arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Selamlar. Burada çok güzel derin baslar var. Uzay gemilerinin her sahnesi inanılmaz güzel baslar var. Mesela burada arka taraftaki sesleri daha sağlam yapabilirlerdi. Daha güzel olurdu.